Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu yoğurtlardan açacağız. 3 tane karakter çıkacakmış. Yani bilmiyorum tam. Hadi o zaman açalım. Böyle iki tane çeşit vardı. Ben bu ikisini açacağım. Kendiminkileri de kardeşiminki de var. Bakalım hangisi çıkacak bize. Ay. Hem aynı zamanda yoğurt hem aynı zamanda oyuncak var içinde. Ay. Arkadaşlar açmak biraz zor. Bakalım. Arkadaşlar oyuncak burada. Bunlardan çıkacakmış. Bakalım. 3 tane çıkacak. Birinci folyoyu aç, oyuncağını çıkar. Bakalım. Aa, arkadaşlar bize Olaf çıktı. Bakalım açalım. Bir tane çıkıyormuş bu arada ya. Ben yanlış bilmişim. Arkadaşlar böyle. Zebini var plastik ama bakalım arkadaşlar plastik nasıl olacak? Çok merak ettim. <laughs> Yapamadım. <laughs> Arkadaşlar yapamadım. Arkadaşlar yaptıktan sonra geleyim. Böyle çok tatlı. Çok beğendim. Böyle buraya da oyuncağımızı koyabiliyoruz. Bence çok tatlı. Bakın bu üçünden birisi çıkıyor herhalde. Bir tane daha var. Ya ben Elsa çıkmasını istiyorum ya da Anna. Bakalım. Diğerini açacağım. Ben kardeşiminkini açmayacağım. Kendiminkini açacağım şöyle. Bunları koyuyoruz. Bunlar da kardeşiminkiler ama ben açmayacağım kardeşiminkini yani. Benim hakkım değil. Eğer kız erkek falan olursa değişim yaparız arkadaşlar. İki parça birleştir oynamaya başla diyor. Arkadaşlar bunlardan birisi çıkacak. Ya Allah'ım inşallah şu kız ya da şu kız çıkar. Ya da Elsa Anna. Yani bu. Eğer Furkan'a kız çıkarsa zaten değiştiririz yani kardeşimi. Ay bakalım. Oo, gene bana <laughs> erkek çıktı. Olmazsa kardeşime inşallah kız çıkar. Ben de kardeşiminkini alayım. Bunu gene yapıp geleyim. Ta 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 böyle. Şunları böyle. Böyle çıktı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.